Medyamızı buluşturma kahvaltısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu programımızın ilçemize, milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan diliyorum. yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinin ilçemize, milletimize, ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Ve kardeşçe huzur içinde yaşayacağımız bir seçim olmasını da Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Gazi Osman Paşa İlçe Teşkilatımızın ikinci bölgede sadece Gazi Osman Paşa'mızdan on sekiz tane milletvekili aday adayı bulunmaktadır. Bu arkadaşlarımızı size buradan teker teker takdim edeceğiz. Onlara gerekli soruları sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. Mümkün mertebe elimizden geldiğince biz de arkadaşlarımıza yardımcı olacağız. Çıkmış oldukları bu yolda yanlarında olacağımızı bugün itibariyle buradan sizlere beyan ediyoruz. Allah arkadaşlarımızın yar ve yardımcısı olsun, yanlarında olsun. Bizler de kendilerinin yanlarında olacağız. Başarılı olacaklarına Cenab-ı Allah'tan e, diliyoruz. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Kendilerini çıkmış olduğu bu yolda Rabbim zaferle kılsın, zafer, zafere ulaştırsın diyoruz. Ve buradan kendilerini tek tek sizlere tanıtacağım. Ondan sonra da soru cevap şekline geçebiliriz arkadaşlar. Değerli milletvekili adayımız Hasan Karaaslan bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Sinop Boyabat ilçesinde, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul'a geldi. Orta, lise ve sosyal bilimler bölümünü bitirdi. Halen üniversite ön lisans programında devam ediyor. İngilizce bilmektedir. bin dokuz yüz doksan yılında evlendi ve dört çocuk babası. Turizm, taşımacılık, filo kiralama, personel, okul, inşaat, ticari taksi ve durak işletmeciliği yapmak. iki bin üç iki bin sekiz yılları arasında AK Parti Mahalle Yönetimi ve her kademesiyle birim başkanlıkları, sandık koordinatörlüğü, mahalleden sorumlu ilçe, halkla ilişkiler birim başkanlığı, teşkilat birim başkanlığı, siyasi hukuk işleri birim başkanlığı gibi tüm birim başkanlıklarını yapmıştır.
İlçe başkanı, belediye başkanı, milletvekili tanışma programlarına katılmıştır. iki bin sekiz yılında Yerel Yönetim Siyaset Akademisi'ni bitirip sertifika almıştır. iki bin dokuz yılında AK Parti İl Genel Meclis Üyeliği birinci sırasına girmiş, yedek birinci sırasına girmiştir. iki bin on dört yılında AK Parti Meclis Üyesi aday adayı olmuştur. iki binli yıllarda esnaf odalarında çalışmalarda bulunup birçok kongrelere ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi toplantılarına katılmıştır. iki bin üç iki bin dört yılları arasında üç yüz on dört nolu Motorlu Taşıtlar Kooperatif Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı yapmıştır. iki bin dört iki bin altı yılları arasında üç yüz on dört nolu Motorlu Taşıtlar Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanlığı yapmıştır. iki bin dokuz yılında Sinop Boyabat Koçakkoyu Dernek, Dernek Yönetim Kurulu üyeliği ve iki bin on üç iki bin on beş yılları arası dernek ağalığı yapmaktadır. iki bin on bir iki bin on iki Tuna Lisesi Okul Aile Birliği Yönetim Kurulu üyeliği yapmıştır. Bakiyat Bayrampaşa İş Adamları Dernek üyeliğine katılmıştır. SİYAD Sinop İş Adamları Dernek üyeliğine katılmıştır. iki bin on iki iki bin on dört yılları yıllarında Bayrampaşa Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Yönetim Kurulu üyeliği yapmıştır. Yüksek Seçim Kurulu'nun almış olduğu kararla meclis üyesi aday adaylığı için istifa etmiştir. iki bin on dört iki bin on beş yılı Türkiye Kardeş Ülkeler Birliği Birim Başkanlığı yapmakta olup ve birçok S S K'larda görev almıştır. Sivil toplum kuruluşları dernekleriyle iyi ilişkiler içerisindedir. Evlidir. Hasan Bey.